Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Aklımdaki kişi beni seviyor mu diye kartlarımızı danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Aklımdaki kişi beni seviyor mu diye soruyoruz. Yine her zamanki gibi önce zihin, sonra kalp ve en sonunda eylemle ilgili kartlarımızı açacağız ve zihinle başlayalım. Orman kartı geldi arkadaşlar. Yani burada demek oluyor ki e, aklınızdaki kişinin duyguları sizin dışarıdan baktığınız gibi değil. Yani dışarıdan baktığınızda bir ağaç topluluğu görürsünüz ama ormanın derinlikleri karanlıktır. E, ancak içine girdikten sonra çeşitliliği, e, hayvanların çeşitliliği, bitkilerin çeşitliliği veya başka doğa harikalarını içine girdikten sonra fark edebilirsiniz, gözlemleyebilir ve görebilirsiniz. İşte aklınızdaki kişi de tam olarak böyle bir durumda. Yani dışarıdan baktığınızda tek tip, belki e, tek duygu yansıtıyor dışarıya ama sizinle ilgili içinde daha komplike, daha karmaşık duygular olduğunu söyleyebilirim. Peki tarotla da bakalım. Değnek yedilisi kartı, kupa sekizlisi kartı ve kılıç sekizlisi kartı. Şimdi arkadaşlar bu açılım için öncelikle sekiz sayısının önemli olduğunu söylemek istiyorum. Ee, ilk gelen kartımız değnek yedilisi kartı. Burada pozisyonunu koruma durumunda olan, belki e, sizinle, belki çevresiyle, belki sizinle alakalı başka bir kimseyle bir rekabet içerisinde olan ama her ne olursa olsun kendi değerini savunma konusunda, inandığı şeyi koruma konusunda mücadele veren bir kişi var. E, ilişkiyi sanki böyle dışarıdan gelen etkilere karşı korumaya çalışıyor. Bu ne olabilir? Bu aile baskısı olabilir, arkadaş baskısı olabilir, eski partnerin ilişkide oluşturduğu baskı olabilir. Bütün bunlara rağmen bir pozisyonunu koruma isteği var ve bakın e, kupa sekizlisi kartı geldi. Şimdi kupa sekizlisindeki anlam aslında kişinin duygularını arkasında bırakıp uzaklaşmasını anlatır. Ee, İlişki içerisinde memnun olmadığı durumların var olduğunu gösterir burada. Yani artık hayatında iyi şeylerin olması için değişmek ve dönüşmek gerektiğini söylüyor aslında. Buradan bakacak olursak, ee, yani ya onu mutlu etmeyen bir durum ya da yoran bir durum var ki bu durumdan dolayı e, bir vedaya gitmiş gibi görünüyor. Yani burada bir ilişkiyi bitirmek, sonlandırmak olabileceği gibi ilişkide olan yanlışları da bitirip yeniye doğru, doğruya doğru ilerleme isteği de olabilir gibi görünüyor. Yani ya sizden uzaklaşan, ki burada ben bitmiş bir ilişkinin varlığını gözlemliyorum, ya da artık aranızdaki olumsuzlukları bitirip olumluya doğru ilerleme isteğinin olduğunu söylüyor kartımız. Ama sonrasında gelen bir kılıç sekizlisi kartı var ki buyurun burada da bir kurban psikolojisi var. Yani ben yapamam ki, hayır ben beceremem ki, o önümü de göremiyorum ki. Hani böyle bir enerji, elimde kolumda bağlı sanki. Yani burada ya aile ya arkadaş ya eski partner. Burada birisi ilişkiye müdahil olmuş ve siz bunun farkında değilsiniz. Siz sadece dışarıdan bakıyorsunuz olaya. Sadece örnek veriyorum gittiğini, ayrıldığını düşünüyorsunuz. Ama bakacak olursak içeride çok farklı durumlar var. Bu kişiyi de kısıtlayıcı durumlar, e, zihinsel anlamda bile sıkıştıran durumlar e, ve muhtemelen sizin dışınızda başka kişilerin ilişki üzerinde oluşturduğu baskı. Diğer destemize de bakalım hemen. Evet, Joker kartı. Kılıç onlusu. Evet, burada ilişkiyi e, düşüncede bitirmiş bir partner var arkadaşlar. Yani burada artık olmaz. E, bu bir son, bu bir yıkım. E, artık bundan daha kötüsü olamaz. Bunu burada bırakmalı. E, yeniye doğru, ama bu yeni de bilinmeyen bir yeni. Bu bilinmeyene doğru yeni bir adım atmalı. Artık risk almalı. Çünkü ben bu ilişki içerisinde çok sıkışmış durumdayım. Ben herhangi bir karar veremiyorum. Karar vermekte zorlanıyorum. Ellerim bağlı, gözlerim bağlı, ayaklarım zincirli. Önümde engeller var. Zaten bizim aramızda iletişim de yok. Ee, en iyisi buradan uzaklaşmak gibi bir durum var arkadaşlar. Ama tabii burada e, ince de bir ayrıntı var. Bu kişi duygularına rağmen, size olan e, hislerine rağmen sizden uzaklaşmayı tercih ediyor gibi görünüyor. Ve başka e, bir hayata, belki başka bir kişiye, belki başka bir yola doğru ilerliyor ki bu yolun da ona ne getireceğini bilmiyor gibi görünüyor. Buraya hmm, Katina'dan alalım. Katina'dan mı alalım? Katina'dan alalım.
Böyle Rumi ile Katina arasında bir gittim geldim. Aslında güneş kartı geldi bakın. Yani enerji sorunların çözülmesinden yöne, e, aşktan yana, olumluya doğru ilerlemekten yana ama bakacak olursak e, bütün bunlara rağmen burada ilişkinin bitişini kabullenmiş e, ve bu bitişten sonra gerçek anlamda bir e, acı ve yıkım yaşayan da bir partner var gibi görünüyor arkadaşlar. Peki duygularına da bakalım. Rengeyi kartı geldi. Şimdi burada da e, sanki böyle bir cesaret e, isteği var içerisinde. Sanki her şeyi e, böyle bir ateşkese gitmiş gibi düşünün. Duygusal bağların ortaya çıkması, hani pozitifi kucaklama gibi düşünebilirsiniz. Buna doğru bir cesaret, bir istek e, kişinin kalbinde var. Bakalım tarotla da. Bu neyin isteği, neyin cesareti? Aşıklar kartı geldi. Para altılısı. Aa, kupa ikilisi. Ee, neyin cesareti biliyor musunuz? Biliyor musunuz arkadaşlar? Sizinle e, eşitlenmenin. Yani şimdi düşüncede bitirmiş. Evet, düşüncede burada tamamen sizden uzaklaşmış ama çok da çaresiz, ne yapacağını bilemez bir halde. Sanki birilerinin baskısıyla bu ilişkiden uzaklaşmak durumunda kalmış ya da sizi sanki korumak için uzaklaşmak zorunda kalmış. Ama bakacak olursak yani aşıklar kartıyla bir ruh eşi bağlantısı, kupa ikilisi kartıyla başka bir ruh eşi bağlantısı, para altılısıyla bir e, alma verme dengesi. Yani burada bir eşitlik istiyor, bir uyum istiyor. Sizinle karşılıklı gelmek istiyor. Çünkü bakacak olursak sizinle kurduğu bağın e, özellikle ruhsal anlamda çok derin olduğunu düşünen bir partneriniz var. Kalpten kalbe konuşmalar yapıldığını, hani bir arada olmasanız bile o kalpteki bağlılığın e, hem kendisine hem de size yansıdığını düşünen, bu yönde hisseden bir partneriniz var. Belki bunu anlamlandıramıyor bile. Hani e, evet bu benim ruh eşim e, diyemiyor ama size baktığında kendini tamamlayan diğer parçayı görüyor arkadaşlar. Ve burada Yine para altılısıyla da yine aynı şekilde, yani ne kadar seviyorsa o kadar sevildiğinin farkında, ne kadar istiyorsa o kadar istendiğinin farkında. Yani aşıklar kartı da aşağı yukarı e, bu duyguları anlatır ama burada e, şöyle de bir durum var. Hani bu duygusal bağın e, devamında çok e, derin de bir tutku, tensel anlamda çok derin de bir çekim vardır ve haberleşme isteği, konuşma isteği özellikle karşılıklı gelerek, hani böyle aramayla, e, mesajla değil de böyle yüz yüze gelerek konuşma isteği, iletişim kurma isteği çok yüksek ve bunu yaparken e, adaletli davranma konusunda da e, çok niyetli bir partneriniz var gibi görünüyor. Bakalım diğer desteğiyle de hemen. O kılıç şövalyesi. Yani burada bakın, kılıç şövalyesi agresif bir enerjidir. Oldukça agresif bir enerjidir. Ee, çok ani başlangıçlar, çok ani bitişler e, hani yapabilecek derecede e, bir agresifliği vardır. Ee, öfke barındırır, sert sözler barındırır. Hani kılıç şövalyesi anlamına bakacak olursak. Yani burada sanki e, kırıcı sözlerle ayrılmış kişi sizden de hani bunun artık geri dönüşünün nasıl olacağını bilmez bir halde. Ama bakacak olursak bu öfke aslında e, kıskançlıktan da hani sanki olmuş gibi. Size doğru çok kararlı. Hani ruh eşi bağlantısı, çekim, iletişim kurma isteği üzerine çok kararlı. Burada çok büyük de cesaret görme isteği, gösterme isteği içerisinde. Yine kendini kanıtlama arzusu da var. Ee, çok sabırsız, çok aceleci, e, mantıksal davranmaya çalışsa da bunu ne kadar başarıyor bilinmez. Hani böyle bir durumda. Ama sizin dışınızda bu kişinin hayatında başka biri var mı diye sorarsanız ben olmadığını söyleyebilirim. En azından şu kartlara bakarak söyleyebilirim. Bu açılım için tabii ki altı sayısı önemli arkadaşlar. Ee, şimdi Tılsım dokuzlusuyla burada seçilmiş bir yalnızlığın içerisinde bu kişi. Yani ne demek istiyorum? Sanki böyle kendine odaklanmış, kendi bağımsızlığına odaklanmış olabilir, kendini işe vermiş olabilir. Kendine yetme çabası içerisinde. Yalnızdır bu kişi ama yaptıklarından da memnundur. Hani yalnızlığından keyif alır. Böyle düşünebilirsiniz. Bireysel alanları çok önemlidir. Ee, kendi ayakları üzerinde durmak, hani durumu çok önemlidir. Maddi anlamda bir kazanç sağlamaya çalışıyor olabilir. Sanki kendini böyle daha çok işe güce vermiş de sizi düşünmüyor gibi de düşünebilirsiniz. Düşünmemeye çalışıyor. Aslında bu daha doğru bir ifade. Hani sanki böyle e, Böyle bir arayış içerisinde, böyle bir yapılanma içerisinde. Çünkü evet, o kurduğu bağlardan sonra şimdi kılıç altılısı, e, kılıç altılısı enerjisi bu ayrılık sonrasında bir dinlenmeye ihtiyaç duyduğunu gösterir. Veya bu bitiş sonrasında kendini dinlemeye, ilişkinin artık o e, nasıl derler toksik enerjisinden kurtulmak için bir mesafe koymaya ihtiyaç e, duyulduğunu gösterir. Hani burada bir toparlanma gibi düşünün. Hani sorunları çözmek için araya mesafe koymak gibi düşünün. Duygusal bağlılığı çok fazla, karşılıklı gelme, iletişim kurma isteği çok fazla. Ama sanki bunları yapmıyor da o arada kurulan e, kırıcı sözlerden sonra, belki o sert tartışmalardan sonra kendini işine gücüne vermiş, e, kendini bir kenara çekmiş, kendi alanına çekmiş, kendi sınırları içerisine çekmiş. Hem, hem kendini dinleyip hem işte işini gücünü yoluna koyup e, bu mesafeyle soğumaya çalışan, belki o öfkesini dindirmeye çalışan bir durumda gibi görünüyor arkadaşlar. Hani geçmişin yüklerinden arınma gibi düşünün mesela, e, olayların artık eskisi gibi etkilememesi durumu gibi düşünebilirsiniz. Zihinsel bir e, detoks olarak düşünebilirsiniz. Yani burada böyle bir durum var. Yeni bir başlangıca yönelmek olabilir, yer mekan değiştirmek olabilir, işle ilgili bir seyahat olabilir. Burada hani birçok senaryo var. Burada kendi ilişki tipinize göre düşünün. Hani kalpte çok derin bir yerdesiniz. Ee, istek, arzu olarak çok derindesiniz. Yani bu bağlantının kolay kolay kopacağını düşünmüyorum. Bununla ilgili bir cesaret gösterme isteği de var kalpte. Ama e, sanki agresifliği ve o ateş enerjisi hala devam ediyor da, hani o öfkesi devam ediyor da bu öfkeden kurtulmak için kendini merkeze almış, kendiyle ilgileniyor gibi. Böyle düşünebilirsiniz. Bakalım Katina'yla da. Evet, bakın bulutlar. Yani burada sorunların, şimdi bulutlar da aslında bir nevi kılıç altılısı gibi düşünebilirsiniz. Ee, huzur arayışı içerisinde. Evet, içerisinde cesareti de barındırır. Evet, yine sevgi de vardır. Çünkü kupa ikilisi gibi düşünebilirsiniz. Güçlü bir sevgi vardır. Ama sorunların çözülmesi, işte tam şuradaki tılsım dokuzlusu ve para altılısı durumu. Sorunların çözülmesi için de işte bir fırsat aramak veya bir fırsatı kollamak veya durumları değerlendirmek, uzaklaşmak, soğumak, yani soğumak, sakinleşmek anlamında böyle bir duygu durumu içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Evet, gelelim eylem planına. Bütün bunlara rağmen, hani düşüncedeki sıkışmışlığına rağmen, çaresizliğine rağmen, e, kalpteki gitgellerine rağmen eylem planı ne olacak? Ama e, ben bir başka desteden şey sormak istiyorum. E, bu ilişki gerçekten neden bu hale geldi? Bunu merak ettim ben. Bu, bunu sormak istiyorum. Bir sebebini öğrenmek istiyorum. Niye böyle yani? Bu ilişkideki o değnek yedilisi, yani ilişkiye baskı oluşturan veya etki eden veya işte bir çatışma, rekabet gibi gösteren durum veya bunun böyle algılanmasını sağlayan durum ne? Bunu merak ettim. Değnek ikilisi, tılsım sekizlisi, tılsım onlusu. Şimdi arkadaşlar burada ne var biliyor musunuz? Ee, ya belli başlı planlar yapılmış bu ilişkide. Partneriniz belli başlı planlar yapmış. Bu planlar genellikle böyle gelecekle ilgili, geleceğinizle ilgili, e, ilişkiye yön vermekle ilgili, sizinle ilgili, çünkü bir tılsım onlusu var. Tılsım onlusu bir aile hayatını anlatır veya aile gibi ciddi bir ilişkiyi anlatır. Hani burada kalpte çok yüksek bir e, huzur, sevgi, aşk ve şefkat arayışı var. Burada e, büyük bir uyum ve denge arayışı var. Bu uyum ve denge hem maddi hem de maneviyatı içerir. E, sanki bununla ilgili planlamalar yapmış ama karar verememiş. Yani burada e, risk alamamış ya da seçim yapmakta zorlanmış ya da burada dengeyi oturtmakta zorlanmış. Hani baktığında kalbindeki o arzuyla yaptığı planların e, mantığı arasında bir çatışma yaşamış. Hani sanki böyle bir şey. Hani bir seçim yapamamış. Evet, bir gelecek planı yapılmış. Belki birlikte taşınma e, konuları konuşulmuş. Birlikte bir hayat kurma, belki seyahat fikri gibi konular söz konusu olmuş. Bunları elde edememiş arkadaşlar. E, para sekizlisi, tılsım sekizlisi kartıyla bunu söylüyor. Yani ben bunları elde edemedim diyor. Yeteri kadar e, bu ilişkiye emek verilmedi. Tek taraflı bir çaba hissettim ben burada diyor. Evet, uzun vadede belki olumlu sonuçlar getirecekti bana ama e, ben burada tek taraflı uğraştım. Tek taraflı emek harcadım. E, ya bu duygusal sevgi dilinden uzak burası. Böyle daha çok pratik bir sevgi dili var buradan. Nasıl anlatmalı?
Hani böyle sanki odaklanmış gibi düşünebilirsiniz. Evet istemiş ama tek taraflı bir çaba harcadığını düşünmüş. İşte o kupa sekizlisi durumu muhtemelen bununla ilgili. Yani sizden belki aynı karşılığı göremediğini söylüyor veya sizin aynı cesareti gösteremediğinizi söylüyor. Tamam. Ne yapacak peki? Buna bakalım. İşte arayacak mı, gelecek mi, engeli varsa kaldıracak mı, ne bekliyorsanız hani bir üst aşaması neyse durumunuzun bununla ilgili ne yapacak aklınızdaki kişi? <laughs> Aman aman aman, ısırgan otu. Arkadaşlar, e, ısırgan otu hem çok yakar hem de çok şifalıdır. E, bilenler bilir. İşte e, böyle bir acıdan sonra, böyle bir yangıdan sonra gelen bir şifa var. E, tarotla da bakalım, emin olalım ama bir acının sonrasında gelen e, şifaya ihtiyaç duyuyor sanki. Ya da e, çektiği acıdan sonra size doğru hareket etme, o iyiliği, pozitifliği, o şifayı, belki şefkati gösterme gibi eğiliminin olduğunu söylüyor. Bakalım tarotla da. Para dokuzu ya ne kadar kendine odaklı, bakar mısınız? İkinci defa geliyor. Şurada da var. Bak burada da var. Para dokuzlusu kartı. Ne kadar ya maddiyata çok önem veriyor. Değnek altılısı. Bak göstereyim. Ve şeytan. Bu şeytana bir kart daha alacağım. Sonra yorumlayacağım. Şeytan ve güç. Ee, ne var arkadaşlar biliyor musunuz? Evet. Yani e, öncelikle şunu düşünüyor olabilirsiniz, gözlemliyor olabilirsiniz. E, kendi hayatında çok mutlu. E, benden ayrıldığı için hiç pişman değil. E, keyfi de yerinde. Bakın böyle düşünüyor olabilirsiniz. Eğer böyle düşünüyorsanız evet çok haklısınız. E, yalnızlığından keyif alma derdinde arkadaşlar. E, kendini yeniden yapılandırma derdinde. Kendine yeni bir şeyler, yeni değerler katma derdinde. Burada e, onunla aslında gurur duymanızı istiyor biliyor musunuz? Sizin dikkatinizi çekmek istiyor. Sizin tarafınızdan ilgi görmeyi istiyor. Aranızdaki sorunların çözülmesini istiyor. İlişkide ilerlemeyi istiyor. Ama bunlar, bütün bunların yanında e, maddi hayatını da doğru düzgün ilerletmek istiyor. Çünkü e, burada bir itibar, bir kazanç arayışı da var. Bir prestij kazanma ihtiyacı da var. Belki işinde gösterdiği bir başarı, terfi durumu da hani e, bütün bunlar da bu kişinin e, niyetleri ve istekleri arasında olabilir. Çünkü e, şeytan kartıyla Çok takıntılı olduğunu söyleyebilirim. Burada oldukça takıntılı. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer konularında oldukça takıntılı, hırslı, tutkuyla, belki zaman zaman öfkeyle, e, hani ama dengeli bir şekilde bu kariyerindeki merdivenleri hızla tırmanma derdinde. Hani cesaretini toplamış, artık akıllı adımlar atmak istiyor. Burada sizinle ilgili bir enerji var mı? Sizinle ilgili olan enerji şu. E, evet, hala olumlu pozitif duyguları var ama e, sanki önce kendini yapılandırması lazım. Kendine yetmesi lazım. Kendinin bir berekete ulaşması lazım. Artık kazandım diyebilmesi lazım. Çünkü e, bunu sanki bir e, hırs yapmış ya bu kişi. Hani bir, bir güç meselesi haline getirmiş. Anlatabiliyor muyum? Şu diğer desteğiyle de bakalım, birlikte yorumlayalım. Ay, kartlarım da bugün yerli yerinde durmuyorlar. Asa ikilisi. Nerede gelmişti asa ikilisi? Bir yerde daha geldi. Şurada geldi. Bak. Değnek ikilisi, bir değnek ikilisi daha. Ve bir güç kartı daha. Arkadaşlar bunlar baskın enerjiler. Yani şu açılımda iki kere gelen kartlar, bunlar baskın enerjiler. İşte bir tılsım dokuzlusu enerjisi, bir güç kartı enerjisi, bir asa ikilisi enerjisi. Bunlar baskın gelen enerjiler. Ve Azize. Yani sizi arar mı? Beklediğiniz adımı atar mı? Arkadaşlar çok dirençli bu noktada. Çok kararsız, kendinden asla emin değil, ne yapacağını bilemez halde. Sanki böyle biraz egoya, e, ego olarak da düşünebilirsiniz. Bunu bir gurur mücadelesi olarak da düşünebilirsiniz. Ama asla e, sağlıklı bir düşünce yapısı değil. Çok toksik, takıntı, belki takıntı derecesinde bir e, anlayış içerisinde. Hani çok fazla direnç gösteriyor. Arama enerjisi hiç yok. E, ama şu da var ki zaten benim onu aramama gerek yok. Ben e, onu hissedebiliyorum diyor. Ondan bana geleni hissedebiliyorum. Onun bana sevgisini veya ilgisini hissedebiliyorum. Ben bu noktada sezgilerime güveniyorum. Çünkü onunla telepatik anlamda bir bağ da kurdum. Hani e, o zaten e, ilahiden gelen bir enerji. Şimdi burada dişil enerji biraz ön planda.
Ee, sanki dişil enerjisi yüksek olan taraf, bakın cinsiyetten bağımsız konuşuyorum burada. Dişil enerjisini daha fazla kullanan taraf, e, sanki bu ilişkide çok böyle daha kıymeti hak eden taraf ama hakkı yenmiş olan taraf gibi düşünebilirsiniz. E, bu duygusal bağdan ziyade böyle hani bir üçüncü boyutta bir bağ gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir bağın hala devam ettiğini ama size karşı çok fazla da direnç gösterdiğini söylüyor kartlarımız. Zaten ısırgan otu enerjisi de tam olarak budur arkadaşlar. Yani çekilecek bir acı vardır. O acıyı çektikten sonra, e, o yangıyı yaşadıktan sonra işte bir şifaya kavuşuyorsunuz. Önce bir kabarıyorsunuz, kızarıyorsunuz, yanıyorsunuz. Sonrasında geçiyor. Ee, bir şeyin bu kişiyi soğutması lazım. Bir durumun bu kişiyi soğutması lazım. Ee, anca öyle hareket etme enerjisi var. Ama tabii e, burada olumlu olan taraf kişinin kendine yönelmesi, kendini yapılandırma isteği içerisinde olması, kendine değer katma isteği içerisinde olması. Yani kendini sanki ileriye taşıma isteği içerisinde olması. Burada dişil enerji olan taraf e, sanki ondan böyle e, hem maddiyat hem belki e, statü anlamında biraz daha iyi durumda da bu kişi kendini ona layık olma noktasında, onun gözüne girme noktasında yeniden yapılandırıyor gibi. Ben burada aslında çok kötü bir enerji almıyorum. Hani bu uzak durmasının, araya mesafe koymasının bir amacı var. Anlatabiliyor muyum? Bir planı var. Burada bir planlama var. Bir vizyon var. Yani yaptığı planlama kendi başarısını, kendi kariyerini ilerletmek, işte kendi e, görünürlüğünü arttırmak, belki işinde kazanç sağlamak, işte o içindeki taşan öfkeyi, hırsı işe yöneltip ilerlemek. Hani bunu takıntı yapma derecesinde düşünen e, ve bu noktada hareket eden bir partneriniz var gibi görünüyor. Ya da partner adayınız, her neyse, böyle düşünebilirsiniz. Yani kötü değil. Size layık olma derdinde olan bir kişi var ve şu an zamanı değil. Şu an e, zamana ihtiyaç duyan bir yapıda. Hani kendini iyi hissetme noktasında, kendini değerli hissetme noktasında zamana ihtiyaç duyan bir yapıda arkadaşlar. Hani bu zaman içerisinde, yani şu ana kadar hayatında bir başkası yok. Ama e, bu zaman içerisinde ona birisi eşlik etti mi gene yok. Sizin dışınızda zaten birine de çok açık görünmüyor arkadaşlar. Bireyselliği daha önemli. Sanki yalnız kalmaktan daha böyle bir keyif alır halde. Yeni bir ilişkiye açık değil gibi görünüyor. Bakalım.
Ya bakın Tagral geldi. Yani bu kadar uyumlu olmasına bazen şaşırıyorum. Ee, Tagral kendine ait alana ve aynı zamanda zamana ihtiyacı olan bir karakteri burada anlatır. Ee, kişi çok iyidir ama birlikte olması çok zordur bu insanla. Kendi sınırlarını çizer çünkü. Ee, ya bu kişiye bağımlılık çalıştırıyor olabilirsiniz. Ee, bu kişi de e, etrafındakilerin ona bağımlı olmasından keyif alıyor, haz alıyor olabilir. Böyle bir yapısı olabilir. Ama e, kendi alanına da böyle çok müdahale etmez insanları. Çok karıştırmaz. Şimdi e, az önce söylediğim gibi burada kendini yapılandırması için kendi alanına ve bu alanı yapılandırmada biraz zamana ihtiyacı olan bir durumda e, birlikte olması zor bir insan ama bu insanla birlikte olduğunda evet ona bağımlılık derecesinde, işte o şeytan enerjisi böyle düşünebilirsiniz. Bağımlılık derecesinde de e, alışabilirsiniz. Hani bu şekilde görünüyor. Sizi seviyor mu? Evet, sizinle ilgili olumsuz duygusu yok. Ama e, zamana ihtiyacı var. Şifa olmasını diliyorum. Açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.